The firm
Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi ilginç bir protestoya maruz kaldı. Draghi'nin masasına çıkan bir kadın başkanın üzerine konfeti attı.
the firm
Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi bugünkü faiz kararı sonrasında düzenlenen basın toplantısında hiç ummadığı bir tepkiyle karşılaştı. Bir kadının konfetili protestosuna maruz kalan Draghi neye uğradığını şaşırdı.
To two percent over the medium term and will underpin the firm.
End, end E C B dictatorship! End E C B dictatorship! End E C B dictatorship! End E C B dictatorship!
Hemen gözaltına alınan protestocu sloganlar atmaya devam ederken basın toplantısına kısa bir süre ara verildi.